Buyurun. Ben sizi duyuyorum.
Alo.
Buyurun efendim.
Hocam hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldiniz programımıza. Hayırla geldiniz inşallah.
Ziya Yılmaz, Dap Yapı.
Ha, DAP Yapı.
DAP Yapı Ziya Bey. Hoş geldiniz.
Ziya Yılmaz.
Buyurun Ziya Bey.
Milletçe hepimizin başı sağ olsun. Allah depremzedelerimize sabır versin.
Amin.
Amin. Amin.
İnanıyorum ki Türk toplumu olarak bunun üstünden de hep beraber, el beraberliğiyle geleceğiz. İlk günden beri sahadayız. Ekiplerimizle beraber çalışıyoruz. Günde yaklaşık 5000 kişi büyük dev bir çadır kurduk. Sıcak yemek veriyoruz.
Evet.
60 milyon TL'lik bir bütçe yaptık. Bunun belediyeler üzerinden ve devlet kurumlarının iştirakleri üzerinden yaklaşık 50 milyonunu harcıyoruz. 10 milyon da sizlerin aracılığıyla burada bağışlıyoruz.
Bir daha söyleyin. Miktarı.
10 milyon sizlerin aracılığıyla bu akşam bağışlıyoruz. 50 milyon da sahada hem belediyeler üzerinden hem de devlet kurumları üzerinden yardımlarımız devam ediyor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. 10 milyon TL DAP Yapı'dan Ziya kardeşimiz bağışlamış oldular.
Güzel.